بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Hamdolsun o Allah'a ki ona hamd etmek bizleri yüceltir. Ona hamd etmenin ona bir faydası yoktur. Allah'a hamd etmenin sadece bizlere faydası vardır. Ve yine hamdolsun o Allah'a ki gerçekten de hamda layık olan O'dur. Bütün nimetlerini hesapsız, karşılıksız bir şekilde bizlere vermiştir ve vermeye de devam ediyor. Hamdolsun o Allah'a ki bizler yokken, daha hiçbir şeyken O bizleri var etti. Ve yine hamdolsun o Allah'a ki O'nun affı çok geniştir tövbe edenler için. Allah'ın salatı ve selamı Hazreti Muhammed'e ve onun pak ehli beytinin üzerine olsun. Allahu Tebarek ve Teala Hazreti Muhammed'in kalbine Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. O kitapla bütün insanları doğru yola hidayet etmek için. Ve yine Peygamber Efendimiz'den sonra Allah-u Teala Müslümanları, müminleri başıboş, perakende ve dağınık bir şekilde bırakmamıştır. Onun yerine vasisi Ali aleyhisselamı bırakmış. O hak olan kitabı doğru bir şekilde beyan etmiştir, açıklamıştır.
Ondan sonra ise Hazreti Ali Aleyhisselam'dan sonra on bir tane imam daha peş peşe gelmiştir ve son olarak da ve son olarak da yeryüzünün hücceti İmam-ı Zaman aleyhisselam günümüzün imamıdır. Bulutun arkasındaki güneş gibidir. Ve Allah'ın salatı ve selamı onların takipçilerinin üzerine olsun. Konumuz fıkıh hükümlerinden yeme ve içme hükümleridir. Bu konuyla ilgili sohbet ettik. Bugün en son olarak yeme ve içme hükümleriyle ilgili müstehap, yemekte müstehap olan şeyler ve mekruh olan şeyleri anlatacağız. Aynı şekilde su içmenin adabına da kısaca değineceğiz. Yeme ve içme hususunda birçok hadislerimiz vardır. Bunlardan bir tanesini nakledelim ki Ali Aleyhisselam'dan nakledilmiştir. Buyuruyor Hazreti Ali Aleyhisselam İmam Hasan Aleyhisselam'a buyuruyor. Oğlum sana öyle bir şey söyleyeyim ki doktora gitmene gerek kalmasın. O da Hazreti Ali Aleyhisselam'dan söylemesini istiyor. Buyuruyor ki acıkmadığın sürece yemek yeme ve sofradan doymadan kalk. Uyumadan önce de affedersiniz tuvalete git. Buradan yeme ve içmenin önemine vurgu yapmak istiyorum. Yemek yerken fıkhımızda, dinimizde bazı şeyler müstehaptır. Bunlardan tamamını değil de birkaçını sayacağız. Öncelikle yemekten önce ve yemekten sonra ellerini yıkamak. İkinci olarak yemeğe başlamadan önce Bismillah diyerek Allahu Teala'nın ismini söylemek. Ve yemek bitince Elhamdülillah demek. Bunlar müstehaplardır. Yemeği sağ elimizle yemek müstehaptır. Lokmaların küçük küçük alınması ve iyice çiğnenmesi. Bunların her biri de, bunların her biri hakkında da hadisler vardır.
Her bir tanesi hakkında hadisler olduğundan dolayı zaten bunlar müstehaptır. Örneğin bazı hadislerde buyurmuştur Efendimiz, lokmalarınızı küçük alın. Bazı hadislerde vardır, yemeği sağ elinizle yiyin. Bazı hadislerde vardır, işte yemeği iyice, lokmaları iyice çiğneyin. Bunların hepsi hadislerimizde vardır. Meyveleri yıkayarak yemek müstehaptır. Hadislerde vardır yine buyuruyor, imamlarımızdan hadistir. Meyveleri yıkayarak yiyin. Ve eğer meyveyi yıkayarak yemek istemezseniz, mezmunen diyorum yani buna üşenirsen, tembellik edersen, bizim hatırımız için onları yıkayarak yiyin. Yemekten sonra dişleri fırçala, e, yemekten sonra dişleri fırçalamak müstehaptır.
الحمد لله الذي على في توحده.
Eğer birinin evinde misafir varsa, ev sahibinin misafirlerden önce yemeğe başlaması ve bütün misafirler sofradan kalktıktan sonra ev sahibinin en son yemekten el çekmesi müstehaptır. Bazen misafirler yemekten hani e, sıkılırlar, utanır, çekinir. Bu anlamda da iyidir. Hani ev sahibi çekilince ister istemez misafir de sofradan kalkıyor. Dinimiz bu kadar ince ayrıntılara bile çok önem veriyor. Buyuruyor ki müstehap olan budur. Önce ev sahibi hemen başlasın yemeğe. Diğerleri de rahat bir şekilde başlaması için. En azından bu kadarını anlayabiliyorum. Ve en son ev sahibi sofradan kalksın. Yani misafirler yediği sürece ev sahibi de icabında yavaşça oyalanarak, eğer canı istemiyorsa bile yavaş yavaş misafirlere eşlik etsin. Ta misafirler rahat bir şekilde doyana kadar yemeklerini yesinler. Onlar bıraktıktan sonra en son ev sahibi de yemeği bıraksın. Müstahap olan budur. Ve e, bazı durumlarda günümüzde de bu şekildedir. Sofraya büyük kaplarda, büyük tepsilerde yemek bırakılır. Herkesin boş kabı kendi önündedir. Oradan kendi önüne yemeği alır yer.
Bu gibi durumlarda da e, o herkesin ortak alması gele, gereken o kaptan insanın kendi önünden, o kabın kendi önündeki taraftan, o kısımdan alıp da kabına alması müstehaptır. Elbette bu eskiden Peygamber Efendimiz zamanında bir kapta herkes aynı kaptan yemek yerdi. Bu yüzden orada da herkesin kendi ön tarafından yemesi müstehaptı. Başkalarının önünden yemekleri alıp da yemek e, müstehap değildir. Müstehap olan, güzel olan kendi önünden alıp yemektir. Elbette başka müstehaplar da vardır. Bunları e, öğrenmek isteyenler fıkıh kitaplarına müracaat edebilirler. Mesela işte üç parmakla yemek, yemekten sonra parmakları yalamak. Bunlar müstehap şeylerdir ama günümüzde artık kaşık, çatal, bıçak kullanıldığı için artık bunlara pek fazla da öyle e, en azından bizim memleketimizde öyle elle yemeye falan pek rağbet edilmez. Şimdi gelelim yemek yerken mekruh olan şeylere. Az önce söylediğimiz şeylerin tersini teker teker söyleyebiliriz. İşte tok karına sofraya oturmak. Aç değilsin, toksun da tekrar sofraya oturuyorsun. Bu mekruhtur. Veya çok aşırı yemek yemek mekruhtur. Yemek yerken başkalarının yüzüne bakmak mekruhtur. Yemek yiyorsan e, yemeğine bak, başını eğ aşağıya yemeğini ye. Başkalarının yüzüne bakarak yemek yememelisin. Yine yemeği sıcak bir yemeği üfleyerek, yemeğe üfleyerek yemeği yemek. Çocuklara yedirirken üfleyip içiriyorlar veya çorba içerken kendisi üfleyip üfleyip çorbayı içiyor sıcak. Zaten sıcak yemek e, yemenin kendisi mekruhtur. Kaldı ki sıcak yemeği de ayrıyeten de yemeğin üzerine üfleyerek yemeği yemek mekruhtur. Ekmeği bıçakla kesmek mekruhtur. Ekmeği elinle kesersin. Bıçakla dilim dilim doğrarlar. Ha, dediğimiz gibi mekruh haram bir şey değildir ama yapılmazsa daha iyidir. Yapmazsan daha iyidir. Ekmeği sıcak bir kabın altına bırakarak bu şekilde ekmeği kabın altına bırakmak yine mekruhtur. Ve E, yemek konusunda meyveleri tam olarak yemeden yarısını yiyip atmak mekruhtur. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın zamanında şahsın birisi meyvenin yarısını yiyip attığı zaman imam buna çok rahatsız oluyor. O meyvenin yarısını yiyip attığı için. Meyveleri de yediğimiz zaman muhakkak o meyvelerin tamamını yemeliyiz. Bu da israf babından mekruhtur. Yarısını yiyip atmak israftır. Su içmenin adabı hakkında da birkaç cümle söyleyelim. Suyu içerken içmeden önce Bismillah demek ve suyu bitirdikten sonra Elhamdülillah demek müstehaptır. Suyu bir defada dikip bitirmek yerine üç defada, suyu üç defada içmek müstehaptır. Yani üç nefeste diyelim. Önce biraz içiyor, bekliyor, bir daha ve üçüncü bir defa. Suyu üç defada içmek müstehaptır. Suyu içtikten sonra Imam Hüseyin aleyhisselama, onun evlatlarına, yaranlarına, onlara selam etmek, onları yad etmek ve onların katillerine lanet etmek müstehaptır. Suyu içtikten sonra. Yine bazıları gelip sorarlar, hocam ayakta mı su içelim, oturarak mı su içelim? İşte kimisi der ki ben hadiste okudum, suyu oturarak içmemiz gerekir. Bazıları diyorlar ben hadiste okudum, suyu ayakta içmemiz gerekir. Bu konuyla ilgili de şu kadarını söyleyelim. Gündüzleri suyu ayakta içmek, geceleri ise suyu oturarak içmek müstehaptır. Mekruh olan şeyler nelerdir su içme konusunda? Çok su içmek, haddinden fazla, aşırı su içmek mekruhtur. İyi değildir. Canın istediği kadar suyu iç, canın istemiyorsa artık bir kenara bırak. Sol elle su içmek mekruhtur. Sol elle yemek yemek de mekruhtur, iyi değildir. Sol elle su içmek mekruhtur. Ve yine yağlı yemeklerden sonra su içmek iyi değildir.
Ee, son olarak da dediğimiz gibi geceleyin ayakta su içmek mekruhtur, iyi değildir. Geceleri oturarak, gündüzleri ise ayakta su içmeliyiz. Yeme içme konusunu burada sonlandırıyoruz. Eğer bu konuyla ilgili yine merak ettiğimiz şeyler varsa gidip kitaplardan araştırabiliriz, hocalarımızdan sorabiliriz ve dileyenler elbette ki doğru dürüst aklı başındaki doktorlara da sorabilirler. Yeme ve içme konusunu burada sonlandırıyoruz. İnşallah bir dahaki programda kaldığımız yerden devam et, e, devam edeceğiz. Şimdilik hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم تفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة، وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة، وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة، وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة، وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة، برحمتك يا أرحم الراحمين.